Mısır'da ordu kendi halkına gerçek mermilerle saldırıyor. Askerin ve polisin denetiminde baltacı denilen çeteler mazlumları şehit ediyor. Halkın vergileriyle alınan silahların namlusu halkın kendisine çevrildi.
Mısır'da katliam dursun.
Mısır'ın seçilmiş ilk Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'nin askeri bir darbeyle görevden uzaklaştırılmasını barışçıl yollarla protesto eden gruplar üzerine ateş açılması sonucu yüzlerce kişi şehit oldu, binlerce kişi de yaralandı. Halen çok sayıda tutuklu var. Namaz kılan insanlar en savunmasız anlarında kurşunlara hedef oldu. Mısır'da her geçen gün şehit ve yaralı sayısı artmaya devam ediyor. Bu kişilerin arasında kadınlar ve çocuklar da var. Mısır'da ordunun ve darbeci hükümetin uyguladığı tek taraflı şiddet gittikçe artıyor. Mısır'da katliam dursun. Çözüm. Müslüman ülkeler birleşsin ve bu katliamlara seyirci kalınmasın. Vicdan ve fazilet sahibi, Allah'tan korkan kimselerin dünyanın dört bir yanındaki Müslümanların yaşadığı sıkıntıları gördükleri halde bunu göz ardı etmeleri mümkün değildir. Böyle bir durumda kişinin yalnızca kendisi harekete geçmekle kalmamalı, diğer Müslümanları da birlik olup güzel ahlakın yeryüzüne yayılması, zulümlerin sona ermesi için çaba harcamaya çağırması gerekmektedir. Allah bu ahlakın gerekliliğini, şeytandan Allah'a sığınırım, müminleri hazırlayıp teşvik et ayetiyle insanlara bildirmiştir. Dünyayı güzelleştirmenin sırrı birlik çağrısı yapmaktır. Allah'ı, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ve mümin kardeşlerini seven her Müslüman, dünyanın dört bir yanında esaret altında yaşayan milyonlarca mazlum insanın, zulüm gören, işkenceye uğrayan, evlerinden sürülen, yokluk içinde yaşamak zorunda bırakılan kardeşlerinin sorumluluğunu üzerinde hissetmeli ve onların huzur ve güvenliğe kavuşmaları için İslam dünyasının bir an önce birleşmesini istemelidir. Mağdur olan kardeşlerimizi içinde bulundukları zor durumdan kurtarmanın en kısa, en etkili, en kesin yolu İttihad-ı İslam'ın yani İslam birliğinin sağlanmasıdır. Zulmün durmasını isteyen kardeşlerimiz, Müslüman dünyasının kurtuluşu için Ya Rabbi, İttihad-ı İslam'ı bir an önce meydana getir, İttihad-ı İslam'ı hemen oluştur diye Allah'a dua etmelidirler. Allah, müminlerin dualarına icabet edendir. Bu güzel ve hayırlı duayı yapan kardeşlerimiz inşallah kısa süre sonra dualarının gerçekleştiğini göreceklerdir. Israrla bu duayı yapan, bu duaya ilişkin faaliyetlerde bulunan müminler hiç kuşkusuz büyük bir sevap işlemiş olacaklardır.